Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda el işi tığ çantalarının, hobi makyaj çantalarının farklı bir versiyonunu tanıtmıştık. Buraları üçgen olan versiyonunu tanıtmıştık. Bugün de bu şekilde biraz tombul bir model var elimizde. Bunları tanıtıyoruz. Renkleri de gösterelim. Yine aynı şekilde renklerimiz diğerleriyle aynı. Modelimiz farklı. Bunların içlerini de gösterelim. Şöyle içinde dışındaki derinin aynısından bir cebi var. Elimizde şöyle yerleştirelim ki büyüklüğü görülsün. İçinde yine böyle bir çok kaliteli bir kumaştan astarlanmış şekilde. Şöyle çiçekli modelimiz. İçini de gösterelim. İçinde de cebimiz var. Yine şöyle bir modelimiz. Diğer tarafını da gösterelim. Bu yandan gösterelim. Bir de bu yandan. Burada fermuar başlığının şuraya gelen kısmında şöyle bir aparat görüyorsunuz. Bu aparata ucu kancalı olan elciklerinizi takabilirsiniz. Yaylı halkalardan bileğinize takmak için herhangi bir başka bir aparatı buraya takabilmeniz için böyle bir parçası var. Şöyle bir model. Yine aynı. Burada da bu var. Şöyle içinde bunun da yine cebini gösterelim. Kaz ayağı desenimiz. Her yönden gösterelim. İçini de gösterelim. İçinin astarı, içinin cebi. Şöyle rengarenk çok hoş bir model. Her tarafını şöylece gösterelim iyice. İçini de gösterelim. İçinde yine cebi var. Astarı var. Son modelimizde şöyle açık renk bir zemin üzerine çiçek desen. Fermuarını açıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde çantamız. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.